Vestel, Samsung, LG karşılaştırması. Merhaba, ben Mustafa. Bugün hepimizin kafasını kurcalayan o soruya cevap arıyoruz. Hangi TV'yi almalıyım? Endişelenmeyin, sizi bu dertten kurtarmak için buradayız. Özellikle fiyat performans canavarı arayanlar için 3 farklı markanın 3 farklı modelini yakından inceleyeceğiz. Vestel'den Samsung'a, LG'den en yeni teknolojilere kadar her şeyi masaya yatırıyoruz. Unutmayın, her bir TV'nin kendine göre avantajları ve dezavantajları var. Önemli olan sizin öncelikleriniz ve ihtiyaçlarınız. İçerikte neler mi var? Öncelikle her TV'nin teknik özelliklerine değineceğiz, artılarını ve eksilerini sıralayacağız ve en önemlisi hangi TV'nin kimler için daha uygun olduğunu belirleyeceğiz. Sonunda ise bizim gözümüzde hangi TV'nin fiyat performans şampiyonu olduğunu açıklayacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk durağımız yerli üretim temsilcimiz Vestel'den 55UT9740 modeli. 55 inçlik devasa 4K Ultra HD ekranıyla sizi içine çekecek bir seyir deneyimi vaat ediyor. Üstelik HDR10 desteği sayesinde renkler çok daha canlı ve gerçekçi. Film izlerken kendinizi adeta o anın içinde hissedeceksiniz. Bağlantı noktaları konusunda da Vestel 55UT9740'da bonkör davranmış. 3 tane HDMI, 2 tane USB girişi, Wi-Fi ve Bluetooth gibi özellikleri de unutmamışlar. Kısacası istediğiniz cihazı kolaylıkla televizyonunuza bağlayabilirsiniz. Gelelim en önemli konuya, fiyat. Yerli üretim olması sebebiyle Vestel 55T9740 diğer modellere göre çok daha uygun fiyatlı. Peki dezavantajları yok mu? Elbette var. İşletim sistemi, Samsung ve LG'nin gelişmiş sistemlerine kıyasla biraz daha yavaş kalabiliyor. Ayrıca uygulama marketi de rakipleri kadar zengin değil. Ancak şunu unutmayın, Vestel 55U9740, uygun fiyatıyla büyük ekran keyfini yaşamak isteyenler için hala çok iyi bir seçenek. Yerli üretimi desteklemek isteyenler için de ideal bir tercih. Sırada, Güney Koreli teknoloji devi Samsung'un 43CU8000 modeli var. 43 inçlik 4K Ultra HD ekranı, bir önceki modele göre daha küçük olabilir, ancak sunduğu görüntü kalitesiyle fark yaratıyor. Samsung'un Crystal UHD teknolojisi sayesinde renkler çok daha canlı ve gerçekçi. HDR10+ desteği de cabası. Samsung 43CU8000'i öne çıkaran bir diğer özellik ise akıcı ve kullanışlı Tizen işletim sistemi. Netflix, YouTube, Amazon Prime Video gibi popüler uygulamalara kolayca erişebilirsiniz. Üstelik ince ve şık tasarımıyla da göz kamaştırıyor. Evinizin her köşesine şıklık katacağından emin olabilirsiniz.
Ancak 43 inçlik ekran boyutu bazı kullanıcılar için küçük kalabilir. Özellikle geniş bir oturma odasında kullanacaksanız daha büyük bir model tercih etmenizde fayda var. Ayrıca ses performansı da çok iddialı değil. Daha iyi bir ses deneyimi için ekstra bir hoparlör almayı düşünebilirsiniz. Samsung 43CU8000 daha küçük odalar için ideal bir tercih. Özellikle Netflix, YouTube gibi platformlarda dizi ve film izlemeyi seviyorsanız bu model tam size göre. Ve geldik son modelimize. LG 55UT 8106. 55 inçlik 4K Ultra HD ekranı ve WebOS işletim sistemiyle dikkat çekiyor. LG'nin geliştirdiği WebOS, kullanıcı dostu arayüzü ve geniş uygulama desteğiyle öne çıkıyor. Tıpkı bir akıllı telefon kullanır gibi televizyonunuzu kontrol edebilirsiniz. LG 55UT 8106'yı diğer modellerden ayıran en önemli özelliklerden biri de yapay zeka destekli AI Sound Pro teknolojisi. Bu teknoloji sayesinde izlediğiniz içeriğe göre ses ayarları otomatik olarak optimize ediliyor. Böylece çok daha etkileyici bir ses deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Üstelik Magic Remote ile televizyonunuzu sesli komutlarla kontrol edebilirsiniz. Ancak WebOS işletim sistemi bazı kullanıcılar için biraz karmaşık gelebilir. Ayrıca ekran parlaklığı OLED paneller kadar yüksek değil. Eğer çok aydınlık bir ortamda televizyon izleyecekseniz, bu durum sizi rahatsız edebilir. LG 55UT 8106, akıllı özelliklere önem verenler ve televizyon izlerken en iyi ses deneyimini yaşamak isteyenler için mükemmel bir seçim. Ve işte geldik final turuna. 3 TV'yi de yakından inceledik, artılarını ve eksilerini masaya yatırdık. Peki, sizin için en iyi TV hangisi? Karar vermenize yardımcı olmak için son bir kez özetleyelim. Eğer bütçeniz kısıtlıysa ve büyük ekran arıyorsanız, Vestel 55UT 9740 sizin için ideal. Daha küçük bir ekran ve akıcı bir işletim sistemi istiyorsanız, Samsung 43CU 8000'i tercih edebilirsiniz. Son olarak, akıllı özellikler ve üstün ses deneyimi sizin için olmazsa olmaz diyorsanız, LG 55UT 8106 tam size göre. Peki, sizin tercihiniz hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.